Kimliğini kopyalayan öz amcası yüzünden iki ay cezaevinde yattı.
Evet.
Nasıl geçti günleriniz?
Yani zor geçti tabii de ben onu biraz eğlenceli yapmaya çalıştım. Karamsarlığa kapıldığım zamanlar olmadı. Ben bu suçu işlemediğimi biliyordum. İçim çok rahattı.
İnanması güç olay İstanbul'da yaşayan Muammer Kılıç'a gelen bir telefonla ortaya çıktı. Arayan kişi polisti. Onlarca insanı dolandırıp kredi kartı kopyalamışsınız dedi, inanmadı, alakam yok dedi, karakola gitti.
Dolandırılan kişilere sizin resminizi gösteriyorlar.
Evet, doğrudur.
Onlar ne diyor?
Ee, onlar bu kişi değildir diyor.
Sonra alttaki resim, yani amcanızın resmi gösteriliyor. On- onu tanıyorlar mı?
Evet. Evet, tanıyorlar.
Öz amcasının kimliğini kopyaladığını anlatsa da ona inanan olmadı. Mahkemeye sevk edildi. Orada da itiraz etti. Mahkeme amca Uğur Kılıç'ı araştırdı ancak ikinci bir skandal ortaya çıktı. Öz amca kayıtlarda ölü gözüküyordu.
Kendini ölü gösteriyor. Artık nasıl onu yapıyor onu bilmiyorum.
Mahkeme müvekkilimin ifade vermekten kaçındığını ve yalan beyanda bulunduğunu düşünerek e, ifadesine itibar etmiyor ve hakkında ceza veriyor.
Muammer Kılıç'ın yalan söylediğini düşünen mahkeme dolandırıcılık suçundan tutuklanmasına karar verdi. Muammer Kılıç cezaevinin yolunu tuttu. Hatta fotoğrafı bile çekildi.
Sonuçta ben bu suçu işlemediğimi biliyordum. İçim çok rahattı.
Öz amca aslında ölmemişti ve yeğeninin kimliğini kullanmaya devam etti. Dolandırıcılık yaparken yakayı ele verdi. Mahkeme cezaevindeki genci iki ay sonra tahliye etti.
Cezaevine falan girdiğim falan filan beni üzmedi. Kendi öz amcamın yapması üzdü beni.
Yani bir gün değil, iki gün değil, iki ay geçirdiniz ve siz hala gülebiliyorsunuz.
Ders aldım diyelim. Hani yani insanlık dersi, ne bileyim, orada tanıştığım insanların e, güzel insanlarla karşılaştım gerçekten.
Ne, nasıl bir ders?
Tahliye edildi ancak mahkeme hala devam ediyor. Tek bir suç kaydı dahi bulunmayan Kılıç'ın sabıka belgesinde amcasının işlediği tüm suçlar görünüyor.
Ne yapacak bundan sonra?
Sabıka kaydında bu direkt olarak gözüküyor zaten.
Ne yapacak bundan sonra peki? Bir iş başvurusu yap.
Yani kendi bu saatten sonra e, tabii ki tazminat haklarımız var. Bunu bu yolları deneyeceğiz.
Bir şey söylemek ister misiniz amcanıza?
Yani e, bir şey demek artık bu saatten sonra geç olur ama bence çok ayıp etti derim yani.
Kılıç hayatının iki ayını çalan amcasından ve görevlilerden şikayetçi. Hem maddi hem de tazminat davası açmaya hazırlanıyor.